Kaldığımız oteldeki resepsiyon.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Başla.
Burada tesbihlerimiz var. Bütün renkler var. Gördüğünüz üzere beyaz var, siyahlar var. Çok güzel. Şöyle hepsi.
Var. Başla.
Burada oyuncaklar var. Ee, Böyle böyle deve var. Çok güzel oyuncaklar var. Bakın böyle var. Şöyle bir tane oyuncak var. Burada fenerci modellerimiz var. Sonra böyle e, ümre var. Bunlar yani kızlar için. E, sonra burada başörtüleri var. Burada koltuklarımız var. Hepsi çok rahat. Ve hepsi de çok güzel renkteler. Hiç leke geçirmiyorlar. Çok güzeller. Hadi gidelim.
Başla.
Bunlarda saat vesaire de var.
Abone olun.